Ee, evet efendim, ben de e, çok kısa kısa, e, çok fazla lafı uzatmadan e, çelik sektörüyle ilgili bazı e, e, verileri sizlerle paylaşmak istiyorum, güncel verileri. E, çok detaya girmeyeceğim çünkü e, benim sunumumdan hemen sonra e, başlayacak olan panelde konunun asıl uzmanları, duayenleri yer alacak. Onun için ben e, çok fazla detaya girmeyeceğim. Sözü asıl onlara bırakmak istiyorum. Ee, öncelikle dünya sıvı çelik üretimiyle e, başlamak istiyorum. E, hepinizin bildiği gibi e, son e, on on iki yıllık süreç içerisinde iki bin iki bin birden başlayan e, çok önemli bir artış trendi e, gözlemledik. bin dokuz yüz doksanlarda yedi yüz yetmiş milyon ton e, seviyesindeyken dünya üretimi e, iki binde sadece sekiz yüz kırk yedi milyon tona ulaşmıştı. E, bu yıl ise bir milyar beş yüz elli milyon tona yaklaştı. bir milyar beş yüz kırk sekiz milyon ton olarak gerçekleşti kabaca. Sadece iki bin sekizdeki e, global krizin e, yarattığı talep daralması nedeniyle kapasite kullanım oranlarının biraz düşmesi sonucu iki bin dokuz yılında bir gerileme yaşadık bu süreç içerisinde. Ama hemen arkasından tekrar toparlanma ve artışı izledik. Tabii bu artışın en önemli e, etkeni e, Çin'in gerçekleştirdiği, Çin çelik sektörünün gerçekleştirdiği büyüme oldu. E, yine bin dokuz yüz doksan senesinde sadece altmış altı milyon ton üretirken e, Çin, iki bin yılında bu rakamı e, kabaca iki misline çıkartıp yüz yirmi yedi milyon tona ulaşmıştı. Ama asıl büyümeyi e, ondan sonra gerçekleştirdiler. E, iki bin on bir altı yüz doksan beş milyon ton gibi bir üretim rakamıyla kapattıktan sonra geçtiğimiz seneyi de yedi yüz on altı buçuk milyon tona ulaşan bir sıvı çelik üretimiyle, e, sıvı çelik üretimi gerçekleştirerek kapattılar. Burada e, tabii Çin bu büyümeyi gerçekleştirirken bütün dünyadaki çelik sektörünün dengelerini de alt üst etti bildiğiniz gibi. Ee, önce ham madde fiyatlarının cevherden başlayarak, kömürden başlayarak ham madde fiyatlarının yükselmesine sebep oldular. Yarattıkları çok büyük taleple arz talep dengesini bozarak. E, arkasından da gerek ürün, diğer ham maddelerde, e, gerek ürün fiyatlarında e, önceki yıllarda hiç alışık olmadığımız rakamları telaffuz etmeye başladık. E, ve e, yeni bir e, dönem başladı çelik sektörü için. E, bir daha da e, sanıyorum o eski iki bin öncesi, iki bin bir öncesi dönemlere de dönüşümüz biraz zor olacak gibi gözüküyor. Bu slaytta son olarak bahsetmek istediğim Çin'in iki bin sekizdeki krizden de çok fazla etkilenmemiş olduğu gördüğünüz gibi. E, aslında iki bin dokuzda üretimi gerileyen Çin dışındaki ülkeler. Çin'de bir gerileme olmamıştı. Fakat Çin'de de büyüme beklentileri artık eskisi gibi değil. E, çelik tüketiminde eskisi kadar yüksek oranlı artışlar beklemiyoruz Çin'de. E, zaten iki bin on iki yılında da tüketimlerinde, çelik tüketimlerinde, çelik ürünlerinin tüketiminde de belirli oranda bir gerileme gördük. Çin'in göstermiş olduğu bu inanılmaz büyümeyle birlikte, çelik sektöründe göstermiş olduğu bu inanılmaz büyümeyle birlikte bin dokuz yüz doksanda yüzde dokuz, iki bin yılında ise sadece yüzde on beş seviyesinde olan dünya çelik üretimi içerisindeki payları E, iki bin dokuz yılı itibariyle yüzde kırk yediye kadar yükseldi. E, sonra biraz dünya çelik üret-, dünyanın diğer ülkelerindeki kapasite kullanım oranlarının birazcık toparlanmasıyla birlikte hafif bir gerileme gördük. yüzde kırk dörde kadar geriledi. E, ama ondan sonra, e, geçtiğimiz yıl, son, son iki yıl itibariyle de yüzde kırk altı oranında, e, yer alıyor Çin, Çin'in payı. Bu dönem içerisinde, e, tabii Türkiye'de de çok önemli bir, e, büyüme gerçekleştirdi ülkemizin çelik sektörü. bin dokuz yüz doksan yılında, e, on milyon tonun altındaydı bizim sıvı çelik üretimimiz, dokuz buçuk milyon ton seviyesindeydi. Sonraki on yıllık süreç içerisinde kabaca yüzde ellilik bir büyüme göstererek yüz, e, on dört virgül üç milyon tona ulaştık iki bin yılında. iki bin sekizde krizin hemen öncesi, kri-, tabii krizin gerçekleştiği yıl diyeyim, hemen öncesinde demeyeyim, bak krizin etkilerini iki bin sekizde de hissettik de toplam üretimimiz yirmi altı virgül sekiz milyon tona yükseldi ama maalesef iki bin dokuzda elbette, e, en başta, e, önemli ihracat pazarlarımız olan, çok önemli ihracat pazarlarımız olan Avrupa, e, ve Dubai gibi ülkelerdeki talep daralması ya da çöküşü bile diyebiliriz buna. E, bunun sebep, bu, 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 bundan kaynaklanan sebeplerle, e, Türkiye'deki üreticilerin de elbette kapasite kullanımlarında bir zorunlu, e, geriye gidiş oldu. E, bu ihraç pazarlarındaki daralma nedeniyle malum bizim, e, sektörümüz özellikle uzun ürünlerde, e, önemli bir ihracat, e, ihtiyacı hissediyor. E, dolayısıyla iki bin dokuz yılında o kapasite kullanım oranlarının gerilemesiyle birlikte, e, üretimimizde de belirli bir geriye gidiş oldu. Fakat arkasından, e, yine aynı dönemden başlayarak yeni yassıya yönelik, e, çelik üretim tesislerinin birer birer devreye girmesi ve üretimlerini yavaş yavaş artırmalarıyla birlikte iki bin on bir yılında otuz dört nokta bir milyon tona yükselen üretimimiz iki bin on ikide otuz beş virgül dokuz milyon ton seviyesinde gerçekleşti. Son on iki yıllık büyümemiz yüzde yüz elli bir. Ee, yüzde yüz elli bir demişken üretim büyüme hızlarını, e, karşılaştırdığımızda Çin'in, Türkiye'nin ve bu iki ülke dışında kalan diğer dünyadaki çelik üreticisi ülkelerin, e, karşımıza böyle bir grafik çıkıyor son yirmi yirmi bir yıllık süreç için. E, gördüğünüz gibi Çin bu süreç içerisinde her yıl büyüme göstermiş. E, biz ise, e, önemli kriz yıllarında gerileme göstermişiz. Onların dışında hep büyüme göstermişiz. doksan yedi doksan sekiz dönemindeki Asya krizi, Uzak Doğu krizi, e, bizim tabii o dönemki en önemli ihracat pazarlarımızın başında Uzak Doğu Asya pazarlarının gelmesi sebebiyle üretimimize olumsuz, e, etkiler, üretimimizde olumsuz etkiler gerçekleştirmişti. E, bir de az önce bahsettiğim gibi iki bin dokuz yılında, e, global finansal krizin etkileriyle geriye gitmiş olduk.
O zaman var mıydı uzak yol navlun prim ya? doksan altıda imzaladık biz serbest ticaret anlaşmasını.
E, fakat son iki yıla baktığımızda Türkiye'nin göstermiş olduğu üretim aslında son üç yılda tabii, e, Çin'den de daha yüksek gözüküyor ama e, iki bin onu biraz dışarıda bırakmak lazım bu karşılaştırmada, çünkü iki bin dokuzun baz etkisi söz konusu.
doksan yedi. He? Kalkmamış bile o zaman.
E, ciddi bir geriye gidiş olduğu için artış yüzdesel olarak biraz e, gereğinden parlak gözüküyor olabilir o dönemde. Ama iki bin on bir iki bin on ikide e, gerçekleştirilen büyüme rakamları Çin'in ve dünyanın geri kalan ülkelerinin oldukça üzerinde oldu.
Ulan düşün yani o zaman o zaman fiyatlar ortalama iki yüz, iki yüz elli, üç yüz dolarda kırk dolar prim veriyorlar diyelim.
iki bin on birde yüzde on yedi e, büyürken Türkiye çelik sektörü, Çin yüzde dokuz, dünyanın geri kalan ülkeleri ise sadece yüzde dört virgül altı, dört virgül yedi oranında büyüdüler.
He?
E, iki bin on ikide bu, e, Türkiye için bu büyüme yüzde beş virgül yedi, Çin için yüzde üç ve dünyanın geri kalan ülkeleri için sadece yüzde bir virgül iki olarak gerçekleşti. Aslında tabii iki bin on iki e, global çelik sektörü için çok da iyi bir yıl değildi. İlk, ilk çeyrekten sonra e, kapasite kullanım oranları da e, ülkemiz de dahil olmak üzere çok iyi olduğu söylenemez. Bunlarla ilgili sanıyorum Veysel Bey daha sonra detaylı bilgiler verecektir. E, ben çok e, fazla detaya girmeden devam etmek istiyorum. E, Türkiye bu gerçekleşen üretim büyümeleriyle birlikte iki bin on iki yılında dünyanın sekizinci büyük üreticisi haline gelmiş oldu. Ee, Brezilya ve Ukrayna'yı da geride bırakarak, İtalya'yı zaten kriz sonrası onların çok ciddi bir şekilde geriye gitmesiyle e, geride bırakmıştık. Ee, burada çok kısaca yine şeyden bahsetmek istiyorum. iki bin on ikinin oldukça zor bir yıl olduğundan söz etmiştim. Ee, bizde de özellikle bu e, iki bin on iki yılının ilk çeyreğinden sonra e, üretim miktarlarının piyasalardaki talep daralmasıyla birlikte e, bir miktar geriye gittiğini söylememiz e, gerekiyor. Bu e, göz ardı edilemeyecek bir gerçek. Rakamlara baktığımızda hemen ortaya çıkıyor. E, bu grafikte de göreceğiniz gibi e, Ocak aylarını örneğin iki bin on üçün ocağını iki bin on ikinin ocağıyla karşılaştırdığımızda üretim rakamı yüzde sekiz virgül sekiz geriye gitmiş vaziyette. Şubatları karşılaştırdığımızda ise yüzde üç virgül dokuz, neredeyse yüzde dört bir düşüşten söz etmek zorunda kalıyoruz. Rakamsal olarak baktığımızda Ocak geçen, geçtiğimiz yılın en yüksek üretimini aslında Temmuz ayında gerçekleştirmişiz. üç milyon yüz kırk bin tonla aylık üretimi Türkiye çelik sektörünün. Ondan ikinci en büyük üretimi de, en yüksek üretimi de Ocak ayında üç virgül üç milyon yüz otuz bin tonla, kabaca veriyorum bu rakamları. iki bin on üç yılının Ocak ayı ise yine yuvarlak olarak iki milyon sekiz yüz altmış bin ton civarında kalmış vaziyette. Şubat ayında ise bu rakam iki milyon altı yüz altmış bin tona gerilemiş. E, dağılıma baktığımızda e, sıvı çelik üretimimiz tabii hala yas, yassıya yönelik yeni tesislerin devreye girmelerine ve yassı üretimimizin artmasına rağmen e, hala uzun çeliğe yönelik e, ağırlık taşıyor.
E, uzun çelik derken tabii burada kütük üretiminden bahsediyoruz. E, yarı uzun çelik ürünlerinin yarı ürünü olan kütük üretiminin. iki bin on iki yılında yirmi yedi milyon tonu geçti. yirmi yedi milyon elli bin ton civarında bir üretim gerçekleştirildi. Slab üretimi ise, yani yassıya yönelik çelik üretimimiz ise e, biraz gerileme ile birlikte, piyasaların daralması sonucu gerileme, yaşanılan gerileme ile birlikte e, dokuz milyon tonun altına düştü. sekiz nokta sekiz milyon ton olarak gerçekleşti. Uzun ürünlerde sunumun başlarında da bahsetmiştim. Hala e, çok uzun yıllardır devam eden ihracat zorunluluğumuz devam etmeye de, e, sürüyor. E, burada e, üretim ve tüketim arasındaki e, farklılık zaten bu slaytta ortada. iki bin on iki yılında yirmi beş virgül iki milyon ton olarak gerçekleşen uzun çelik ürünleri üretimimize mukabil e, tüketimimiz e, on dört virgül sekiz milyon ton oldu. Ciddi bir artış gösteriyor Türkiye'de uzun çelik ürünleri tüketimi. E, fakat üretimde de artış devam ediyor. E, ve e, bu arada görmüş olduğunuz makas da bizim ihracat zorunluluğumuzu ortaya çıkarıyor. Yassı tarafına baktığımızda da Türkiye e, sözünü ettiğim yeni tesislerin devreye girmesinden önce çok önemli bir e, yassı ürünler ithalatı zoru baskısıyla karşı karşıyaydı. Burada e, en yüksek yassı ürünler ithalat, en, makastaki en yüksek açıklık, e, en büyük açıklık iki bin altı iki bin yedi döneminde e, ortaya çıktı. E, bu son iki yıla baktığımız zaman ise tabii ki e, iki bin dokuz ve sonrasında üretimimizin yeni tesislerin devreye girmesiyle birlikte, yeni yatırımlarla birlikte göstermiş olduğu artışın bir sonucu olarak e, makasta e, bir daralma görüyoruz. E, üretimimiz dokuz milyon tonun üstüne çıktı. E, iki bin on iki yılında dokuz milyon kırk bin ton gibi bir rakamla tamamlandı e, yassı çelik üretimi Türkiye'de. Tüketimimiz ise on üç virgül altı milyon ton olarak gerçekleşti. E, ithalatta tabii e, bunun doğal bir sonucu olarak yassı ürünler ithalatı e, Türkiye'nin en büyük ithalat kalemi olarak e, önümüzde. Bu grafikte her yıl için e, iki tane sütun görüyorsunuz. Sol taraftaki sütunlar e, miktarı milyon ton olarak, sağ taraftaki sütunlar ise her bir yıl, bir yıl için dolar değerinden e, ithalat tutarını gösteriyor. E, burada görüleceği gibi en yüksek ithalatı iki bin sekiz yılında gerçekleştirdik. E, yassı ürünlerde de yine aynı şekilde iki bin sekiz yılında gerçekleştirdik. Arkasından yavaş yavaş e, bu e, ihtiyacımız azalıyor ama ithalatta önemli bir kalem olarak hala devam ediyor. Türkiye'nin, Türkiye çelik sektörünün en önemli ithalat kalemi ise yine hepinizin bildiği gibi ham madde ithalatı. Ee, burada e, dünyanın bir numaralı hurda ithalatçısı olduğumuz e, hepinizin malumu. E, iki bin on iki yılında e, kabaca yirmi iki virgül dört milyon ton gibi bir e, ithalat rakamıyla kapatmış olduk yılı. Bu arada tabii e, yeni devreye giren e, ark ocaklı yassıya yönelik çelik üreticilerinin Ham madde üretimde ihtiyacı, ihtiyaç duyduğu ham maddelerin ithalatında da belirli artışlar görüldü. E, farklı çelik kalitelerinin üretim, e, üretimine yönelik yapılan çalışmalar neticesinde. E, buna bağlı olarak iki bin on yılında beş yüz elli yedi bin ton civarında olan pik, pik demir ithalatımız iki bin on iki yılında bir nokta dört milyon tona yaklaştı. Sünger demir ithalatımız iki bin dokuzda seksen bin tonken iki bin on ikide üç yüz seksen bin tona yükseldi. E, cevher ve kömürde de e, gerileyen ithalat rakamlarımız yeniden iki bin dokuz yılındaki yüksek seviyelerine ulaştı. E, iki bin on ikide yedi nokta sekiz milyon tonu geçen bir cevher ithalatının yanında dört nokta altı milyon ton e, gibi de kömür, koklaşabilir taş kömürü ithalatı gerçekleştirilmiş oldu. İhracat tarafında da yine çok fazla detaya girmeden e, sadece bir kez daha altını çizmek istiyorum. Uzun ürünlerde dünyanın bir numaralı ihracatçısıyız bildiğiniz gibi, özellikle inşaat demirinde. E, burada da rekor e, ithalat, ihracat e, dönemimiz, ihracat yılımız iki bin sekiz idi. E, o dönemde on iki, on üç milyon tona yaklaşan bir uzun ürünler ihracatı gerçekleştirmiştik. iki bin on ikide kriz sonrası düşen ihracatımız tekrar bir ivme yakaladı. iki bin on ikide on bir virgül yedi milyon tona ulaştık. Kütükte e, son yılların rekor ihracatını gerçekleştirdik. iki bin on ikide e, neredeyse üç milyon tona ulaştı kütük ihracatımız. Boruda da aynı şekilde e, bir nokta dokuz milyon tona çok yaklaşan bir e, ihracat gerçekleştirmiş olduk. Yassı ihracat, yassı ürünler ihracatımız ise e, iki bin on birde iki nokta üç milyon tonken iki bin on ikide bir nokta dokuz milyon tona yakın olarak gerçekleşmiş oldu. E, beni dinlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. E, bu noktada ben e, sözü panele bırakmak istiyorum ve e, panelimiz için e, moderatörümüz Sayın Mesut Özdölü ve değerli konuşmacılarımız Sayın Namık Ekinci, e, Sayın Doktor Veysel Ayan ve Sayın Kaan Sandıç'ı davet etmek istiyorum. Buyurun efendim.